Etobo bıraktı. Mikael tekrar Etobo. Kafa Kocaelisporlu oyunculardan. Marcao, Amaral Marcao, Amaral Marcao direkten dönüyor, top ağlara gidiyor. Barış Alıcı atıyor ama sevinmiyor eski takımına. Barış Alıcı'dan geliyor beraberlik golü ikinci yarının hemen başında. kırk dokuzuncu dakika. Eski takımına golü atıyor ama sevincini abartmıyor Barış. Direkten dönen topu tamamlıyor ve Kocaelispor beraberliği yakalıyor Gençlerbirliği karşısında. Amaral Marcao böyle sıyrıldı, vurdu, direkten döndü. Barış Alıcı ona dokunmak kalıyor. O da onu yapıyor. Değişik açılardan gol yeniden ekranlarınızda. Değerli